Selamlar millet. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu WolfTeam Mena'ya nasıl girilir? Ücretsiz bir şekilde. Yani biliyorsunuz ki WolfTeam Mena Türkiye'ye kapandı halbuki. Ama VPN üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. DNS falan hiç işe yaramaz. Boşuna denemeyin. Çünkü bende hazırda DNS var. DNS de zaten basit bir şey. Ama bu DNS genelde sitelerde falan işinize yarar. Bugün işte size önereceğim bir VPN üzerinden Wolf Team Mena'ya nasıl gireceğiz? Proton VPN üzerinden bunu sağlayabiliyoruz ki Proton VPN de tamamen ücretsiz. Sadece bir hesap oluşturup üyeliğinizi oluşturduktan sonra ona giriş yapın. O kadar. Ondan sonra böyle işte teklifler falan gelirse boş verin. Hızlı bağlan deyin. Herhangi bir tane sunucu buluyor zaten free olarak. Ki VPN'de de çok işimiz yok. Da niye bu kadar uzun sürdü bağlanması? İnternetim gitmiş. Bruh moment. Neyse, bağlandı. Tamam. Şimdi WolfTeam Mena'yı açıyoruz. Şimdi hesabımıza giriş yaptıktan sonra burada bu ekran geldikten sonra bunu bağlantıyı kesiyoruz. Bu kadar. Ondan sonra istediğimiz gibi oyunumuzu oynayabiliriz. Lag yapmaz, ping yaratmaz. Sadece sunucuya girdiğimizde o 400 MS vesaire yazıyor. Onlar çok önemli değil. Oyunumuz açılsın. Oyunumuza girdik. Şimdi buradaki MS'ler vesaire yüklenmiyor olabilir. Bu sabittir zaten. Her zaman 400 yazar. Bu önemli değil. Bu arada bu serverda şöyle akşamüstü yoğunluk var. Sabah 8-9 gibi girersen hiç kimseyi bulamazsınız. Oyunumuza girdik. Bir envanterimizi düzenleyelim. Evet, slotumuz boşalmış. Kutu mu açsak ya bu videoda? Nasıl olur?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
Bu da yeni gelmiş. Bu herhal aynen bu hız kazandıran bir silahtı. Onu da deneriz. Hediye kutumuzda neler var? Çöp. Biz kutu açalım en iyisi ya. Hatta bir kampanyalara bakalım neler var, neler yok. Bak şu çok iyi. Bak 400 nakite. Bunlardan da iyi şeyler çıkıyor bu arada gerçekten. Alınır yani. 3000 nakite bunlar. Ya bunu kullandım da bu çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Yani normal silah alıyorlar, üstüne sticker ekliyorlar. Hop sana yeni silah oldu. Bunları da bilerek tutuyorum ya. Yine güçlü kullanıcı vesaire çıkıyor bunlardan çünkü gerçekten. Şimdi bize silah lazım. İnsan kutusu açacağız. Çanta çıktı. Bunun diğeri nerede? Heh, buydu. Bunu açalım. K98.
Bak dediğim gibi bak 1 çıktı. Bu 4'ü açtığın zaman 5, 6, 7 diye yükseliyor sürekli. Çıkardığınız eşyaların günleri de vesaire artıyor. Bak Dragon çıktı, Vapor. Zigana. Ya bu sunucunun da şöyle kötü bir yanı var. Envanter kasıyor ya. Niye kasıyor hiç bilmiyorum. Acayip derecede kasıyor. Ve bunun bonuslarında sürekli böyle gizemli kutu veriyor. Açtıkça açtıkça hem sayısı artıyor hem gizemli kutunun türü artıyor. Mesela 1 çıktı. 20. kutuda 2 çıkacak. Elverici Legend. Bu tamamen insan odaklı. Çanta, bıçak, karakter. Aşağıda yazanlar garanti çıkıyor yani. Bizim Türk serverındaki gibi. İşte orada renk belirtip oranı %1 milyonda 1 yapmıyorlar. 2 çıktı. Dediğim gibi. Birleştirilmiş bomba. Eski olimpiyat kutusunu açalım mı? Sonraki videoda. Ne dersiniz gençler? 2-3 yorum. 3 beğeni. Sonraki videoda hazır. <laughs>
Yanlış olduğunu düşünüyor musun?
Yanlış.
Tabi abonemiz arttıkça, izlenmelerimiz yükseldikçe bu rakamlar tabii ki artacak yani haliyle. 3 ise 5 olur, 5 ise 10 olur. Çünkü daha ufak ve yeni yeni başladığımız bu yolda ufak tefek bir şeyler deniyoruz. Evet, mızrağımız da çıktı çünkü bıçağımız yoktu. Hatta bizim bombamız bile yoktu ya. Bu silah çok kötü ya. Öyle göründüğüne bakmayın, gerçekten çok kötü. Kutudan kutuya çıkıyor sürekli mübarek. Oo, 9 tane çıktı lan. Acaba taç yapmıştım. Yapmış mıydım ben? Yok, yapmamışım. Şuradan 50 tane hemen yapıştıralım. Az da az. KP gelsin yani. RPG Gold. Mübarek bende niye RPG var ya? Patlayıcıların kurtlardaki hasarı çok da kullanan yok ki mübarek. Bir 24 tane daha açalım. 200 tane kalsın envanterde, ne olur ne olmaz. Evet, bu da çıktı. Karpuz. Evet, 2 tane çıktı. Çanta. Bileydim diğer kutuyu açardım ya. Şunu açardım. 4'ten 3 çıkıyor. 3'ten 2 çıkıyor. Evet, ateş ekipman çıktı da karakteri yok ki. Evet, son 11 tane. Karakterimiz var aslında ya. O kadar da gerekli değil. Oyundaki karakter, gerçek hayattaki değil.
ETSR güzel kullanılır yani. Ben ETSR oldum olasılığı seviyorum ya. Özellikle MC olanı. Kafa hasarı 506 mıydı neydi? Tabi sonradan Türkiye çıktı ondan 576 falan da. Ne kadar doğru bilmiyorum. Tamam, o 200 tane kalsın. Şimdi şu kutuları envantere atalım. Silahlarımızı da kullanalım. Bu da hep bir günlük çıktı ya mübarek. Bombayı kullan ya, bombamız yok mübarek. At gitsin envantere, 3 günse 3 gün. Oğlum 97 günlük varmış lan zaten çantamda. Bitmiş lan o galiba. Gerçi 4 günü kalmış lan. Şu bıçağı da kullanalım ya. Belki 3-5 dedik bir şey olur da. Sanmıyorum da neyse. Deneriz işte. At envantere, bedava sonuçta. Aylar önce verdim parasını. Dolar 27 iken. Şimdi ne kadar? Güzel yanı da verdim böyle 14 günlük falan veriyor. Bu bitti mi? Bitmiş. Bu da bitmiş. Her şeyimiz bitmiş be mübarek. Neyse şu kutuları atalım. Rugger'ımız az kalmış. Neyse bıçağımızı da kullanalım. Oyuna hücum edelim. Şu Legend'ı kullanalım, atarız şeye, birinci slota. Legend iyidir. Şimdi birinci slot. Şu kalsın. Bu çok işe yarıyor. Hem kurt hasarı da yüksek. Bir de bununla taradığın zaman ekran karşı takımın ekranı böyle titriyor, böyle yukarı doğru gidiyor. Şunu bir yükseltelim. Oğlum 32.000 altın ne lan? Şunu kullanalım. Hız veren silah. Nasılmış? Ne kadar hız veriyor? Altına Reaper yapıştır. Bunu nasıl yapalım? ETSR yapalım. Üstüne de Legend atalım. Bir günlük ama olsun. Bunun da 2 günü kalmış. Aga be. Bomba yapıştır. En sona bunu koyalım. Bunu da buraya. Dövmemiz var. Mavi ay dövmemiz. Şunu da normal yapalım ya. Normalde çünkü bunun statları falan değişiyor. Şimdi bir oda bulalım. Evet, sonunda bir oda buldum. Hassasiyetimiz şunu 61 yapalım. Plaka. İyidir. Oğlum adamda OG var ya. Oğlum bari burada almayın ya.
Oğlum OG'yi niye alıyorsunuz ya? Oyun dağıtıyor bu arada yani. Para bu bile pay to win değil. Yani oyunu bozan şey oyunda bedava. Yapma yapma ananı avradım. Aşağı düştü lan. OG'ye karşı oynuyoruz mübarek. Yat aşağı. Ne yapalım? OG var, geriden oynayacağız. Bizim adamda da OG var. Oğlum bu OG'yi kim buldu? Kim yarattı? Neden OG dediler? Oğlum adam oyundan çıktı bizim adam. Bak, kolsuz herif OG ne ya? Tarayarak öldürdü. Acayip hız veriyor lan bu da. Bak bir şuna bak. Ya senin ben OG dövmene. Göt herif. Yat lan aşağı. Sende de mi OG var? Yok. Hem karakteri var hem dövmesi var. O arkadaşı var, galiba fazla hırpalamışlar. Böyle hırs etti, ben de alacağım ben de edeceğim diye. Oğlum ne biçim OG karakteri lan o, kırmızı mırmızı. Bizdekiler ya gri oluyor ya mavi oluyor. Şunu alacağım ya. Oğlum o ne biçim silah ya. Tarıyor, ekranım sarsılıyor. Oğlum bizim takım yardırıyor lan. Oğlum bu OG karakteri de body'ye karşı o kadar savunması güçlü ki. Ama kafası çok zayıf işte.
Make the ground shake.
Pow.
At lan aşağı pezevenk. Yani bu vuruşu yedikten sonra senin oyundan çıkman lazım ama. Oğlum kral olmuşum lan.
Şöyle geri kaçayım, o pezevenk gelecek bana, biliyorum bak. Gördü beni.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Kolsuz. Kolsuz. Öldü zaten. Adamda OG var, oynamayı bilmiyor. Aa, OG oyundan çıktı. Siz şimdi nane yemediniz mi? Ananı avradım, kolum nerede, kolum nerede, kolum nerede? Can bas, can bas, can bas. Ananı. Oğlum şunu deneme şansım olmadı ya. O şu M Rabbit yazıyor, tavşan. Acayip yüksek hasarı var ya. Lan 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 lan. Öf, ne geçirdim be. Şu silah ben de alacağım. Alamıyorum. Silah alamıyorum. Ha bu silah. Oğlum bu silah çok sağlam lan. Body hasarı falan 10 numara. Canavar. Oğlum. What the fuck man. Yumrukçu kurt geldi. Gel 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 gel. Hayalet, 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 hayalet. Gördüm onu.
Natasha yat aşağı, sen de yat aşağı.
Ne kadar komik.
Oo, yardırıyoruz mübarek. O da oyundan çıktı. Oğlum gelen oyundan çıkıyor. Allah'tan o da 3 kişilik ya. Ben niye tabanca aldım ki? Ya. Oğlum ne kadar güçlü lan o. Ama biz daha güçlüyüz. 10 kafa attım. Come on man. Reis vatan hainliği yaptım. Kusura bakma Bepper'la taradım. Kolsuz gibi de. Adamı gördüm orada ya. Buraya bir yere gelir o da. Yanlış gördüm herhalde. Oğlum çok sekiyor lan bu. Ananı sikeyim. Yattın lan aşağı. Son kurt bükücü. Ezik. Ezik. Hayal etme bak. Oo sapladık oh. Böyle saplarlar aslanım. 34 yıl iyi plakayı da yazmışız İstanbul. Kartların etkisini de burada gördük. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bugünkü videomuz da böyleydi. Konusu umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım oyuna girip siz de eğlenebilirsiniz. O eski tat yok ama gene pay to win değil. O dövmesi gördüğünüz gibi çok azdı. Zaten alanda oynamayı bilmiyor. Bu Araplar kolsuz yani. O da bak mesela burası Arap dolu. Burada bir tane Türkiye var. Gene bulursunuz. Bulunmaz değil. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.